Nasıl vurdum lan ben onu? Selam arkadaşlar, iyi videolarla karşınızdayım. Bugün Valorant'ta dil seslendirme nasıl değiştiğini göstereceğim. Ben tabi daha önce değiştirdim. Japonca yaptım. Çok güzel oldu. Şimdi öncelikle Riot'un bu şeyini açıyoruz. Client diye geçiyor değil mi? Riot Client. Aynen. Normal yani şu Valorant'a tıkladığımız yer var ya. Tıklayınca sayfa geliyor biliyorsunuz. Buradan sağ üst köşeden ayarlara giriyoruz. Valorant'ı seçiyoruz ve oyun metni dili. Buradan istediğiniz dili değiştirebilirsiniz. İsterseniz İngilizce yapabilirsiniz veya farklı bir dil. Ben tabii ki de Japoncayı seçtim. Çünkü bir anime severim ve Japonca seslendirmeyi gerçekten seviyorum ve bu oyunda da güzel yapmışlar. Japonca'da şu hemen İtalyan'ın altındaki şey. Buna tıklarsanız oyun Japonca oluyor. Daha sonra bunu yaptıktan sonra onar diyorsunuz ve tekrar yeniden başlatmanız gerekiyor. Ve ondan sonra Valorant'a girerek işlemi yapmış oluyorsunuz. Haydi o zaman şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geldik. Yine Reyna hemen ne yaptık? Instalok. Oyunu Japonca yaptık. Seslendirmeler Japonca oldu. Tabi onunla beraber her şey Japonca oldu. Ayarlar kısmında. Buralarda bazen bir tık zorlanabilirsiniz ama yerlerini hatırlıyorsanız ezbere çok da zorlanmazsınız. Ben şu F P S göstergesi, paket loss, diğer ıvır zıvır gösterge açarken biraz zorlandım. Orada biraz aslında şeydi. İngilizce ile karışık Japoncaydı. Buna niye öyle oldu bilmiyorum ama neyse. Adamlar herhalde B oynayacak. Uhu! Güzel bir headshot. Oo, ölüyorduk az daha. Bu arada uzun zamandır oyuna girmiyorum. Hiç ısınmadan girdim. Bakalım ne olacak? Kör mü olacağız yoksa güzel vuruşlar mı atacağız? Var mı gelen? Adamlar da var ya bayağı sessiz oynuyor ha. Cypher B'ye kamera attı sanki ya. Cypher nerede? Aa, vuramadık lan. Olsun, biri de aldık, güzel. Hazır anime demişken size biraz anime hakkında sohbet edelim. Çeksem mi ki ya? Bir şerefimiz var bence. Bu aralar One Piece bayağı iyi sardı. Daha doğrusu artık günceldeyim. One Piece'e e, hiç başlamamıştım. iki bin yirmi bir yılına başladım. Ve üç ay önce de üç ay değil de iki ay önce falan güncel bölüme yetiştim. on numara. Tabi One Piece'in e, savaşları çok uzatıyorlar. Çok böyle sündüre sündüre şey yapıyorlar. O yüzden bazı bölümleri böyle sardıra sardıra izledim ama gerçekten çok güzel anime yapmışlar. Allah!
Şu vandalı bir alayım ben. Al. Korktum. O, onun dışında Naruto fanıydım. Şimdi One Piece ve Naruto fanıyım. İkisinin yeri bende ayrı. Naruto'nun tadı bambaşka, One Piece'in tadı bambaşka benim için. Sırf Naruto için Boruto'yu izliyordum. Ta ki bir yere kadar. Biliyorsunuz Naruto şeylerini kaybetti. Ondan sonra bıraktım ben de animeyi. Diğer güncel olan tüm animeleri izliyorum. İzlemişimdir. Tekrar Bleach'e geçtim. Eğer siz de hiç anime izlemediyseniz kesinlikle ön yargıyı bırakıp denemeniz lazım. Anime gerçekten bambaşka bir şey. Aha. Of. Mükemmel vurdum. Var mı senin devamın? Yok. Evet, Viper ulti açtı. Of. Reyna ulti açarken çıldırıyor resmen ya. Harikasınız. Japonca çok iyi ya. Gerçekten seviyorum. Uzun bir süre Japonca olarak bu oyunu oynarım diye düşünüyorum. İngilizcesi de fena değil de İngilizce oynayacağım, Türkçe oynarım daha iyi. Ben de animeye e, ilk Hellsing ile başladım. Hellsing efsane bir anime. Lisedeydim o zamanlar, bir arkadaşım vardı. O arkadaşım dedi ki gel dedi şunu izle bak dedi. Dedim bu ne oğlum, çizgi film mi izleyeceğiz yani, ne yapacağız? Ya dedi gel iki üç bölüm izle, beğenmezsen kapatacağım. Neyse bir açtı. Bir baktım ki onuncu bölümdeyiz. Böylelikle animeye başladım ben de. seksen ne ya? Ben niye headshot atamıyorum? Ee, sizler hiç anime izlemediyseniz ve başlamayı düşünüyorsanız size önerim bence bir Death Note animesinden başlayabilirsiniz. O da başlangıç için güzel bir anime. Hem uzun değil, kısa ve öz. Başlangıç için güzel bir seçim olur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle B'den bir açılacağım hızlıca. Lurk'e çıkmayı düşünüyorum. Evet, A'ya doğru karşı takım bence koşturuyor. Hiç arkasına bakan bile yok diye düşünüyorum. Chamber'ın burada bir teleport var. Umarım geri dönmez. Dönerse de oğlum pingimiz de kapalı. İşaretleyemedik. Var mı arttıran? O da last three.
thirteen, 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 he's low. Maybe not.
Evet, güzel başladık. İlk roundda dört kill'imizi aldık.
You're you're the best, brother. You're the best.
Oh yeah. Takım arkadaşlarım da sağ olsun beni övüyor.
So the best that I want to suck your dick.
C'ye gelecekler diye hissediyorum. O yüzden şöyle C'ye bir gittik. Omen kardeşimiz infoyu aldı. Kimse yok. Yine bunlar A deniyor. Aa, iki kişi var burada da.
Hadi bakayım, yine üç kill'imizi aldık. Harika gidiyoruz. Adam araç çekmiş lan. Manyak. No no. No wall bro. Evet, A var. Var mı burada beni bekle? Aha. Başaramadık bu sefer. Karşı Reyna çok kötü. Oturup tarıyor sadece. Sıkıntı yok. Bonus elde ettik. Hemen şu yağmacı vandalımızı çekelim. Gelene geçene şaplağımızı vuralım arkadaşlar. Ben daha ne yapayım? Var mı arttıran? Yine satamadık.
Free mid.
Chen.
Done.
Last was Chen.
Ben az önce ace atıyordum ve safe oynadım. Hiç farkında değilim. Bilsem direkt o Sage'in üstüne oynardım ya.
Sen öyle kendine film atacağını zannediyorsun utanmadan. Yerdekini bir alabilir miyim? Teşekkürler. Bence hiç zorlamayalım. Şuradan şöyle daha güvenli oynayalım. Arkamız boş.
Fifty-five chamber.
Of. Adamı çok sert vurdum. Aha, kalkanı aldı.
Don't, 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 don't. I got flash, three seconds, wait.
Okey.
Flashing. Good job.
Çok güzel. Aha, yağmacı. Şunu ver bakayım.
Reyna one H P. Go B.
Mid.
Çekiyoruz mu? Çekiyormuşuz. Tamam, çekelim.
Why didn't you ask last one?
What?
I'm trying to talk to chamber. He didn't ask last one. Gonna talk to last one more. Oh my god, elbow. Nice. Nice shot.
Good job.
Good job, guys.
İşte bu kadar ya.
Yes, last guy.
Where last?
Possibly mid. Nice. Uh, one hundred.
Planting.
The Cypher on B. On A. One. Spike A. I mean B.
Nereden vurdu beni ya?